Daha iyi bir yaşam sürmek, bir iş başarmak, daha başarılı olmak, herkesin beğenisini kazanmak, yükselmeyi istemek hepimizin içinde vardır. Bu istek bize yaşama gücü verir ve hayatımıza anlam katar. Duyan, yargılayan, eleştiren bir varlık oluşu insana kendinden başkalarıyla da ilgilenme sorumluluğu yükler. Böyle olunca insan toplumun ya da dünyanın acılı, sevinçli, mutlu ya da mutsuz oluşundan sorumlu sayar kendini. Bu sorumluluk onu düşünmeye, düşündüklerini insanlarla paylaşmaya zorlar.